Merhaba arkadaşlar, bugün Super Paintball oynuyoruz. Mineplex sunucusundayım. Bir Super Paintball'u gerçek hayatta da oynanan bir oyun. Paintball silahlarıyla, boya silahlarıyla birbirlerine vurmaya çalışıyorlar. Bunun Minecraft'ta ayarlanmış hali, shotgun falan var. Ben şu an shotgun'dayım. O bizden miydi lo? Ha, bizden de evet. Kırmızılar bizden değildi, evet. Kendi adamıma, bu videonun adı kendi adamlarıma dalıyorum olacak. En iyisi ben sakladım, onlar öldürsünler ya. Vurdum. Ama vurdum. Öldü. Ben öldürdüm. Kaçma. Bu arada biz öndeyiz. Yeniyoruz. Yeniyoruz lo. Vurdum. Vurdum tekrar. Öldürmüş bile olabilirim. Aa, kendi adamıma dalıyorum yine ya. Ne çok seviyorum kendi adamıma dalmayı, hiç anlamadım. Öldü mü? Öldü. Ha bebe. Tek kişi kaldılar. Ben mi öldürsem? Ya yok ya, bırakayım onlara. Yazık. Kazandık. Kazandık, kazandık, lo kazandık. Bir oyun daha oynayacağım. Çünkü çok kısa süre. Oyun çok kısa sürüyor. 2-3 tane daha oynar. Kapatırım videoyu. Çok fazla uzun sürmesin. Çok kısa da sürmesin. Orta olsun. Bura normal yer, alan. 56 saniye sonra başlayacak. Burada böyle yazıyor. Cookie Town. Cookie Town haritasında oynayacağız. Cookie anlama geldiğini biliyorum da Town'u bilmiyorum. Ya biliyorum da unuttum ne olduğunu. Kule böyle bir şeydi. Yok, Kule Tower'dı. Ya öyle bir şey işte. Öyle bir yerde oynayacağız. Hiçbir fikrim yok. Burada işte şey yazıyor. Mineplex Ultra Rec bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne www.mineplex.com yazıyor bir de. Select Team, buradan hangi team'de olmak istediğini seçiyorsun. Ben letter olmak istiyorum. Burada Select Kit, Rifle, Shotgun ya da Machine Gun var. Shotgun da paralı, 2000 gem. Ben Shotgun'ı açtım. Bu videodan sonra Super Smash Bros'la video çekeceğim. O da çok sevdiğim bir oyun. Sonra da Minecraft videoları.
Santa Claus modu da çekmeyi planlıyorum ama Santa Claus çok zor olduğu için hayatta tamamlayamıyorum. Kesinlikle oyunun yarısında ya da sonlarına doğru ölüyorum. Zaten oyunu tamamlayan yok şu an bu serverda. O açıdan mutluyum. Oyunun zorluk derecesi bayağı bir fazla. Ben Nether'dan doğru. Frost'ları avlıyoruz. Frost avcıları bölüm 1. Yok, kendi takım arkadaşlarıma saldırıyorum olacak bölümün adı. Abi nasıl vuramam ben onu? Neyse kaç. Kaç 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 kaç. Öldürdünüz mü? Aferin size. Helal olsun. Aynı benim gibi oynuyorlar ya. Bu arada ben hassasiyeti yükseltmiştim. Ama hala yavaş bana göre. Lan orada saklanıyor mu? Ha, öldü. Bebe. Bebe çabuk öldü ya. Ne çabuk ölüyor bunlar. Bebek ya. Nerede? Oha, ta orada mı? O vurdum. Bir daha vurdum. Bir daha mı vurdum? Anlamıyorum ki, boş verin. O ne la o? Lan nerede diğer? O üç kişi canlandırmış. Abi nasıl çevirdiler onları öyle? Herhalde. Of. Sağlam vurdu. Öldük ya. Neyse. Biz birinin canlandırmasını bekleyeceğim. O zamana kadar bunları izleyek. Aa, salaklar çevirdiler. Gerizekalılar düzgün oynayamadılar. Ben hariç. Ve en güzelleri ben oynadım yani. Salaklar. Beyinsizler, özürlüler, tipsizler. Abi canlandırmaya geliyorlar. Canlandım. Come on, hadi birini öldürek. Şimdi en proları ben olduğum için Hikmet abi sen önden git diyecekler. Sonuçta burada Pixelli Himmed Abey duruyor yani. Ah, kazandık. Tabii benim sayemde. Ben olmasaydım kazanamazlardı. Bir video daha çekip kapatıyorum oyunu. Son bir kere daha kazanalım benim sayemde. Bu sefer yine Nether ya da Frost falan olacağım umurumda bile değil. Kendisi ben de hangisinden başlatırsa onu oynayacağım. Biraz aksiyon olsun, action olsun, böyle action. Yani sonuçta kazanacağım ya.
Machine Gun Ultra. Ultra bayağı iyi. Machine Gun. Yani tı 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 iyi tarıyor. Ama Ultra olmak da çok pahalı. 70 lira falan. Minecraft'ta Premium gibi bir şey. Bak şimdi bakın kaç tane adam alacağım bakın. Şş, ne oluyor la öyle sallama babalar. Biz de baba sallarız. Uçmuşlar. Lan tam dibimdeydi adam. O adam bizden değildi. Ama abi ben de vurdum ona. Kazandık mı? Kazandık la. Kazandık mı? Kazandık ya. Kazandık kazandık. Evet kazanmışız. O gem 20 gem aldım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.